Öncelikle Sultanbeyli'ye hoş geldiniz. Barış Bey, ben Uni Haber Ajansı'ndan Hilal. Sultanbeyli hakkındaki duygu düşüncelerinizi alabilir miyim öncelikle?
Yani burada çok ciddi yaşamsal koşullarla ilgili sıkıntılar var. Özellikle tapu problemleri, burada işçi kesiminin çok ağır koşullarda yaşaması. Zaten hala hazırda yaşadığımız ekonomik krizin en çok etkilediği yerlerden bir tanesi. Ve çok büyük bir ilçe oldu artık burası. Bu ilçenin gereksinimlerini karşılayamayan bir iktidar perspektifi var. O yüzden çok yakından ilgilendiğimiz bir bölge.
Teşekkür ederim sorunun cevabı için. İkinci bir soru olarak sizi de çok tutmak istemiyorum. İkinci bir soru olarak daha önce seçimlerde buradan hiçbir şekilde bir milletvekili adayı çıkartılmadı, biliyorsunuzdur. Siz eğer iktidara gelirseniz Sultanbeyli'nin gelişimi açısından, biliyorsunuz gelişimde de en son yerlerden birisi Sultanbeyli. Çıkarmayı düşünüyor musunuz buradan bir milletvekili adayı?
Zaten Türkiye İşçi Partisi'ne milletvekili adaylarını o halkın orada yaşayan halkın kendisi öncü olur ve belirler. Fakat şöyle de bir şey var. Sonuçta ben Hatay milletvekiliyim ama bizim için hangi bölgeyle ilgileneceğimizi sadece o bölgenin milletvekili olup olmaması belirlemez. Biz hepimiz her yerin sorunlarıyla ilgilenmeye çalışıyoruz. Sürece bakacağız.
Çok teşekkür ederim bize vakit ayırdığınız için. Sultanbeyli'ye tekrar hoş geldiniz.